Cennet ve cehennem bohçanın içinde perdeli diyor. Hucibet, perdeli, örtülü. Huffet, sarılı, atmosfer gibi sarılı etrafı. Biri neyle sarılı? Birinin perdesi şehvet, cehennem. Örtüsü şehvet, çok cazip. Örtüye bakınca yeme içme fasılları var, yatma faslı var. Hoşuna giden her şeye elini uzatma faslı var. Cismaniyetin itibariyle tatmin olma fasılları var. Bütünüyle insanın arzularına seslenebilecek şeylerle bir mozaik haline getirilmiş ve cehennemin etrafı onunla sarılmış. Cehennemin bohçası insanın cismaniyetine seslenen, insanın cismaniyetini kıcıklayan, insanın şehvi hislerini kamçılayan şeylerle sarılı. Cennet mekarihle. Onun perdesi de mekarih, hoşa gitmeyen şeyler. Abdest zahmetleri, namaz meşakkatleri, cihat zorlukları, şehit olma sıkıntıları, kanını dökme fedakarlıkları, Allah için terleme meşakkatleri, aç durma, paranı sarf edip hacca gitme vesaire ne kadar meşakkatli şeyler varsa, bu da bir mozaik meydana getirmiş, cenneti sarmış. Her şeyi maddede arayan ve aklın zahiri nazarıyla meseleleri muhakeme eden ve değerlendiren, mozaiklere öyle bakanlar perdeye takılır kalırlar. Anlıyor musunuz? Bakın şimdi Allah Resulü'nün sözündeki inceliğe bakın. Onun bir perdesi var, bunun da bir perdesi var. Ve perdeye takılıp kalanlar var. İşin iç yüzüne nüfuz etmeyen, edemeyenler var. Biri cennetin üzerindeki perdeye takılıp kalıyor. Çok sıkıntılı. Namaz iyi, güzel de günde beş defa nefse ağır geliyor. Bunu bir zamanların bir kafiri demiş. Nasıl demiş? Bütün kafir olan nüfusu emmareye tercüman olarak söylemiş. Tek değildir o zat. El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraber. Cennetliyi sevenler cennetle, gayyayı sevenler de gayyada sevdikleriyle beraber. Namaz iyi iyi, güzel de günde beş defa fazla nefse ağır geliyor. Mekarih. Abdest güzel de şu kış günlerinde doğrusu ayaklarımda mayasıl var, üşüyor. Biraz evvel namaz bahsinde isbâul vudu alel mekarih diyor. Adım, o bir adımdı. Burada da bir adım geriye gitme var. Cennetin dışı da bu perdeyle ve o tarafta, bu tarafta perdeye takılıp kalanlar var.
İşin iç yüzünü göremeyenler, nüfuz edemeyenler. Oysa ki Allah insana akıl vermiş. İnsan bağışlayın hayvan değildir. İnsanı değişik şeylerle donatmıştır. Hayvandır ki yeşil gördüğü her şeye kendini salıverir. Zehir de olabilir onun içinde. Ve bir hadisin, biraz evvel fenni tasvir dediğim uzun bir hadisi şerifin, öyle bir yeşilliğe kendini salıp çatlayan bir hayvanı çok güzel resmi vardır. Çok güzel resmeder. Mevzunun içine sokacak halde değilim. Öbürüne de takılıp kalanlar olur. Cennet de perdeli, bohça içinde, cehennem de bohça içinde. Daha ulvi bir tabirle, cennetin etrafında bir atmosfer var, cehennemin etrafında da bir atmosfer var. Birinin etrafı şehvetlerle sarılı. Çokları bala yağa giden arılar gibi, sinekler gibi hep şehvete koşacaklar ve yapışıp orada kalacaklar. Ateşe giden kelebekler gibi ölümler onunla olacak, ölüp gidecekler. Onun etrafında döne döne mahvolup gidecekler. Çokları da hakikate uyanmış olacak. Muhbir-i Sadık'ın beyanını duymuş olacak. Yolların ayrımındaki zatla tanışmış olacak. Sağ yolu tutup gitmiş olacak. Dış yüzün nahoş olmasına rağmen içine nüfuz etmeye çalışacak. Vicdanındaki cennet nüvesini inkişaf ettirecek. Alemin onu dışta aramasına rağmen o içinde cenneti bulacak. Cennetin içinde bir çekirdek halinde bulunduğuna ruhen, vicdanen muttali olacak. Dünyadayken dahi cennet hayatı yaşayacak. Zevkin, sefanın zirvesinde yaşayan insanlar, benim gibi müminlerin en adisi, ayak takımı sayılan bir insanın hüzuzatı maneviyesi ölçüsünde manevi haz, zevk ve lezzetten mahrumdur. Benim kadar dahi duyamaz. Hakiki bir mümin inşallah içinizde yüzlercesi vardır. O imanı içinde cennet gibi hissettikçe hakikaten o cennetin inkişaf etmiş, bir tubayı cennet haline gelmiş, ulvi şeklini hayalinde yakalayacak, gölgesine koşacak. Onun gölgesinde hiçbir gölgenin bulunmadığı bir günde onun gölgesinde gölgelenecektir.